Öncelikle bu vatanı bize emanet eden kanlarıyla, yüce aziz varlıklarıyla şehadet mertebesine ermiş olup bu vatanı bize miras bırakan nurlanmış şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ve onların yanında silah arkadaşı olarak bu vatan için uzuvlarını kaybetmiş, gazilikle onurlanmış gazilerimizden vefat edenleri rahmetle, hayatta olanlarda şükran ve minnetle anıyorum ve bu duygularla hepinize hoş geldiniz diyorum efendim. Değerli dernek ve sivil toplum kuruluş temsilcilerimiz, şehit yakınları ve gazilerimizin dertleriyle dertleşen, gece gündüz onların sıkıntılarını gidermek için gayret gösteren siz değerli arkadaşlarımızla birlikte Ankara'mızda bize bu vatanı emanet bırakmak için birçok fedakarlık yapmış, canını vermiş ve emanetini aziz bildiğimiz şehitlerimizin aziz hatıralarını incitmemek adına ve hayatta hala yaşamaya devam eden, Allah hayırlı uzun ömürler versin, gazilerimizin manevi şahsiyetlerini de kişisel şahsiyetlerini de incitmemek adına elimizden ne geliyorsa onun fazlasını yapmaya gayret eden Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün Şehit Gazi birimindeki personelim adına sizleri saygıyla selamlıyorum efendim. Bizim amacımız tabii yedi yirmi dört sizin ihtiyaçlarınızı, taleplerinizi dinlemek, onlar için o taleplerin yerine gelmesi için gayret göstermek, ulaşabildiğimiz her yere sesimizi ulaştırmaya çalışmak ve oradan elde etmemiz gereken sizler adına ne varsa onu elde etmek için de seferber olmaktır. Bize düşen görev budur. Bunun için de şu anda Ankara ilinde sekiz bin altı yüz ulaşım, seyahat ve kimlik kartı için müracaatı aldık. bin altı yüzü incelemesi devam ediyor. Diğerleri basıldı ve adreslere gönderilme aşamasında. sekiz yüzü aşkın istihdam müracaatımızı aldık. Bunların beş yüz elli sekizini tamamladık. Ataması yapıldı. Diğer geri kalanların eksik evraklarının eksiklerini tamamlamalarını bekliyoruz.
yüz dosyamızı da tamamladık, tekamüle erdirdik, bakanlığa gönderdik. Yaklaşık bir elli dosyamızdaki eksiklikler tamamlanınca bize müracaat edenlerin hiçbirinin istihdamı geri kalmamış olacak. Burada huzurlarınızda gece gündüz gerçekten o istihdama yetiştirmek için dosyaları inceleyerek gece saat üçe, yani e, mübalağa yapmıyorum, üçe kadar ki Ramazan ayıydı, sahura kadar burada kalan benim ekibim, yürek ekibimi de huzurlarınıza tebrik ediyorum. Değerli dostlar, bugün burada bizim davetimize icabet eden TOKİ'den bir arkadaşımız var. Ziraat Bankası'ndan iki arkadaşımız var. S G K'dan da bir arkadaşımız var. Biz tabii yönetmelikler hazırlanıyor. Sizler için imkanlar sunuluyor. Ama bu imkanları sizlere yazılı olarak duyurma imkanımız olamayabiliyor. Herkesin duyma imkanı olamayabiliyor. Haklarınız nelerdir, nasıl istifade edeceksiniz bunu herkes bilemeyebiliyor. Bunun için hem bir araya gelelim, sizlerle beraber dertleşelim. Eksiğimiz var mı bizim il olarak? Yapmamız gerekip de yapmadığımız bir ihmalimiz var mı? Sizin tarafınızdan nasıl görünüyoruz? Bizden talepleriniz nedir? Daha neler yapmamız lazım? Bunu sizden hem duyalım, hem de bu her üç kurumdan gelen arkadaşlarımız ki kendilerine teşekkür ediyoruz. Davetimize icabet ettiler, hoş geldi, sefa geldiler. Onların da kurumlarının şehit yakınları ve gaziler için neler yaptıklarını, neler yapabileceklerini, kredi imkanıdır, diğer TOKİ konutları imkanıdır, diğer imkanlardır, S G K'nın kayıt sistemidir vesaire. Şehit yakınları ve gazilerle alakalı mevzuatlarında ne varsa kısa ve özet, sizleri çok fazla yormadan, bir, bir buçuk saati geçmeden burada bir hasbihal edelim dedik. Bunun için bu programı düzenledik. Bu programda sizlere hediyelerimiz de oldu. Bizim canımızdan aziz bildiğimiz Türk bayrağımızı hediye ettik. Bunun tabii ki e, anlatımı mümkün değil. Bu her şeyin üstünde. Dolayısıyla il olarak da yine aynı şekilde şehit yakınları ve gazilerimizin evlerinde ziyaretlerini yapıyoruz. Onların dertlerini yerine dinlemeye, onların tabii ateş düştüğü yeri yakar ama bu manevi ulvi bir rütbe, bir manevi mertebe olduğu için bunu anlatmaya gerek yok. Siz bunu zaten yaşıyorsunuz, biliyorsunuz ama en azından biz de ondan biraz istifade edelim diye, size yaklaşmakla, yakın olmakla sizden azıcık istifade edelim o manevi hazdan diye sizleri zaman zaman ziyaret ediyoruz ekiplerimizle. Bizleri kabul buyurduğunuz için sizin üyeleriniz, diğer arkadaşlarımız burada olmayanlar, onlara da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Ve ben sözü fazla uzatmadan bugün esas burada dinlememiz gereken kurumları adına bizlere sundukları imkanlar için kendilerine teşekkür ediyorum. Onlara sözü bırakmak üzere huzurlarınızdan ayrılıp ben de dinleyeceğim, ben de bilgileneceğim. Şimdilik teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum efendim.